Burası okulun spor salonuydu. Gündüzleri öğrencilerin kahkahalarıyla yankılanan bu geniş alan, akşam olduğunda başka bir atmosfere bürünürdü. Bir şekilde boş kaldığında ya da gün batımının ardından karanlığa gömüldüğünde salonun içi tuhaf bir sessizlikle dolardı. Belki de insan zihni boşluğa anlam yüklerdi. Belki de gerçekten bir şeyler vardı bu karanlık salonda. İşte o gecede böyle bir geceydi. Mehmet, lise basketbol takımının kaptanıydı. O günkü antrenmandan sonra spor salonunda unutulan formalarını almak için geri dönmüştü. Normalde okuldaki kimse akşam saatlerinde buraya adım atmazdı. Çünkü geceleri bina neredeyse terk edilmiş gibiydi. Ama Mehmet fazla düşünmeden bir an önce eve gitmek için hızlıca içeri girdi. Salon her zamankinden daha büyük ve kasvetli görünüyordu. Tavan ışıkları söndürülmüş, sadece acil çıkış tabelalarının zayıf yeşil ışığı boşluğu aydınlatıyordu. Mehmet hızla soyunma odasına doğru ilerledi. Her zaman olduğu gibi koridorlar sessizdi ama bu kez bu sessizlik daha ağır, daha derin hissediliyordu. Adımları yankılanıyor, sanki birisi ona ayak uyduruyormuş gibi geliyordu. Bir an için durup arkasına baktı ama orada kimse yoktu. Boş koridorda tek başına olduğunu kendine hatırlatarak yoluna devam etti. Soyunma odasına ulaştığında kapıyı yavaşça açtı. İçeride bıraktığı formalar tam da düşündüğü yerde bir dolabın üzerine atılmış şekildeydi. Hızla formalarını alıp çıkmak üzereyken içeriden garip bir ses geldi. Kapının gıcırdamasına benzer bir ses ama daha ağır ve derin. Mehmet'in kalbi bir an için duracak gibi oldu, nefesini tuttu ve etrafını dinlemeye başladı. Sesin nereden geldiğini kestiremedi ama soyunma odasının karanlık köşelerinden birinden geldiği kesindi. "Orada biri var mı?" diye seslendi Mehmet ama karşılık gelmedi. Sadece derin bir sessizlik ve arada bir duyulan kapı gıcırtısına benzeyen o garip ses. İçgüdüsel olarak bu sesin doğal olmadığını düşündü. Sanki kapı ya da dolap değil de bir şeyler hareket ediyordu. Çantasını hızla omzuna takarak odadan çıktı. Artık tek isteği buradan bir an önce uzaklaşmaktı. Spor salonuna geri döndüğünde her şey olduğundan daha da karanlık görünüyordu.
Acil çıkış ışıkları bile eskisi kadar parlak değildi. Mehmet, salondan çıkmak için aceleyle adımlarını hızlandırdı. Ancak salonun ortasına geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini fark etti. O geniş boşluğun bir yerlerinden bir ses daha geldi. Bu sefer sadece bir gıcırtı değil, bir ayak sesi. Salonun zemininde yankılanan belirgin bir ayak sesi. Mehmet tekrar durdu ve arkasına baktı. Boş gibi görünen karanlık salonun derinliklerinde bir hareket fark etti. İlk başta hayal mi gördüğünü düşündü ama hayır, bir şeyler vardı. Gölgelerin arasında bir silüet belirdi. Uzun, sıska ve şekilsiz bir varlık onu izliyordu. Mehmet'in kalbi göğsünde hızla atmaya başladı. Bu şeyin ne olduğunu anlamaya çalışırken vücudu donmuş gibiydi. O anda o varlığın ona doğru hareket ettiğini fark etti. Mehmet birden kendine gelerek geriye doğru koşmaya başladı ama adımları sanki olduğundan daha yavaşmış gibi geliyordu. Salonun çıkış kapısına ulaşmak ona bir ömür gibi geldi. Kapıya vardığında kapıyı açmak için zorladı ama kapı açılmıyordu. İçinden küfrederek diğer kapıya doğru koşmaya başladı. Ancak o da kilitlenmişti. Tüm çıkış yolları kapalıydı ve salonun derinliklerinden gelen o gıcırtı ve ayak sesleri daha da yaklaştı. Nefesi hızlanmış, kalbi göğsünden çıkacakmış gibi atıyordu. Son bir çabayla salondaki tribünlerin altına saklanmaya karar verdi. Tribünlerin altı loştu, belki de bu karanlık onu gizleyebilirdi. Hızla merdivenlerin altına kaydı ve nefesini tutarak beklemeye başladı. Ama o şeyin adımlarının yaklaştığını duyuyordu. Her adımıyla zeminde yankılanan bir ses bırakıyordu. Mehmet, kalbinin atışını durdurmaya çalışarak sessizce bekledi. Gözlerini karanlığa dikti. O anda karanlığın içinde bir çift gözün ona doğru baktığını fark etti. Bir çift göz, parlayan, boş ve soğuk gözler. Mehmet o gözlerle karşılaştığında bütün vücudu buz kesti. Gözlerin sahibi yavaşça ona doğru yaklaşıyordu. Ne yapacağını bilemeden geriye doğru süründü. Ama hareket ettikçe tribünlerin demirlerine çarpıyor, sessiz kalmak imkansız hale geliyordu. O an için, hayatta kalmak için tek şansı koşmaktı. Hızla tribünlerin altından fırladı ve tekrar salonun ortasına doğru koşmaya başladı. Ancak zemin bir anda kayganlaştı. Mehmet ayağa kayıp yere düştü. Düştüğü anda zemin ıslaktı. Ellerine baktığında parmaklarının kanla kaplandığını fark etti. Gözleri şokla büyüdü ve salonda kan izleri gördü. Yere daha dikkatli baktığında kanla kaplanmış garip şekiller, semboller fark etti.
Bu, spor salonu değil, bir tür ayin yeri gibiydi. Mehmet'in zihni iyice karışmıştı ama kaçmak zorunda olduğunu biliyordu. Salonun ortasında kanla çizilmiş daireye bakarken birden etrafında fısıltılar duymaya başladı. Sanki salonda birden fazla insan vardı ama kimse görünmüyordu. Fısıltılar önce anlamsızdı ama sonra Mehmet bazı kelimeler duydu. Kurtuluş yok. Kaçamazsın. Mehmet'in vücudu titriyordu. Fısıltılar o kadar yoğunlaşmıştı ki kulaklarını kapatmak zorunda kaldı ama sesler içindeydi, zihnindeydi. O anda spor salonunun tam ortasında yerde bir şeyin hareket ettiğini gördü. Kandan bir şekil yükseliyor, kıvrılarak bir bedene dönüşüyordu. Mehmet gördüğü şeye inanamayarak bir adım geriledi. Bu, insana benzeyen ama insandan çok uzak bir yaratık, kan ve karanlıktan oluşmuş bir şeydi. Yaratık Mehmet'e doğru döndü ve sessizce ona baktı. Mehmet kaçmaya çalıştı ama vücudu artık onu dinlemiyordu. Bacakları ağırlaşmıştı. Sanki onları hareket ettirmek imkansızdı. Yaratık ona doğru yaklaşırken Mehmet sadece gözlerini kapattı. Her şeyin biteceğini düşündü. Ancak o anda bir kapı sesi yankılandı. Birinin spor salonuna girdiğini fark etti. Mehmet gözlerini açtığında yaratık gitmişti. Salon boştu, her şey eski haline dönmüştü. Ama bu gerçek miydi? Yoksa sadece zihninde mi olmuştu? Mehmet kapıya doğru koştu ve kapıyı zorlayarak açtı. Dışarı çıktığında derin bir nefes aldı. Spor salonunun dışında her şey normaldi ama Mehmet asla eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü o gece o salonda bir şeyler görmüştü. Gerçek olup olmadığını asla bilemeyecekti. Ama o gözleri, o karanlık varlığı asla unutamayacaktı. Her adımında arkasında bir çift gözün onu izlediğini hissederek evine doğru koştu.